Hakikat odur. O soru işaretleridir. Şimdi gelelim Türkiye'deki olağan bir milli hareketi kimlerin yapabileceğine. Ha, bu nokta çok önemli bir noktadır. Bir kısım kişiler de bunu öğrencilerin yapacağını sanıyorlar. Bizde hep böyle olmuştur. Öğrenciler heyecanlanırlar, sokaklara dökülürler, çeşitli gruplar halinde sloganlar atarlar. Hatta işi silaha kadar götürenler vardır. Klasik manada devrimcilikte öğrencilerin rolü o kadar önemli değildir. Bunu ben 12 Mart'ta da gençlere söyledim. Daha sonra 12 Eylül'de de söyledim. Çünkü devrimci olabilmek için toplumsal manada bir sınıfın evvela üretici olması lazımdır. Öğrenciler tüketicidir. Öğrenciler ancak bir hareketin içerisinde bir renk olabilirler.
Peki. Öğrenciler bir kenarda o zaman.
Öğrenciler hareketi gerçekleştiremez, harekete katılır. Hareketi işçiler gerçekleştirir. Dünyanın her yerinde böyledir. Türkiye'de bu olamıyor. Niye olamıyor? Çünkü Türkiye'de işçiler hadım ettiler. Türkiye'de demokrasi hiç olmadı ki. Bakın, Batı Avrupa'da demokrasi nasıl olmuştur? Fransız ihtilaliyle olmuştur. Fransız ihtilali nedir? Fransız ihtilali palazlanmış olan burjuvazinin soylulara karşı hareketidir. Niye? Çünkü soylular zamanında toprak zenginliğin işaretiydi. Halbuki burjuvazi merkantilizmden sonra parayı birim olarak ortaya çıkardı. Halbuki hukuk toprağa göre düzenlidir. Yani soylular hakimdir, bunlarda para olduğu halde. Bunu önlemek için devrim yapıldı. Devrimi yaparken burjuvaziye işçiler de katıldılar. Çünkü onlar da eziliyordu. Köylüler de katıldılar, onlar da eziliyordu. İktidara kim geçti? Genel olarak burjuvazi geçti. Muhalefet kimin oldu? Muhalefet işçilerin oldu. Batı Avrupa demokrasilerinin hepsine bakınız. Eğer iktidar işçi sınıfındaysa ana muhalefet burjuvazidir. Eğer iktidar burjuvazideyse ana muhalefet işçi sınıfıdır. Türkiye'de bu hiç olmadı.
Onu da bir kenara koyduk.
Şimdi bundan sonra öyle olmaması lazım. Çünkü işçiler de durumu anladılar Türkiye'de. Çünkü Türkiye'de işçilerin hiçbir fonksiyonu yok.
Hadım edildiler diyorsunuz.
Edildiler ama yavaş yavaş onlar da gözlerini açıyorlar. Şimdi mesela şu gerçek, şu aldığımız mesajlar bile Türkiye'deki dip dalgasının gittikçe yükseldiğini gösteriyor.
Yani.